Zina etme emrini duydunuz. Fakat ben size şunu diyorum. Bir kadına şehvetle bakan her erkek yüreğinde o kadınla zina ediyor demektir. Eğer sağ gözün seni yoldan çıkarırsa onu yerinden çıkarıp at. Çünkü bedenin bir parçasını kaybetmek bütün bedeninle cehenneme atılmaktan daha iyidir. Eğer sağ elin seni yoldan çıkarırsa onu kesip at. Çünkü bedeninin bir parçasını kaybetmek bütün bedeninle cehenneme gitmekten daha iyidir. Karısını boşayan adam ona boşanma belgesini versin diye emredilmiştir. Fakat ben size şunu diyorum. Fuhuş dışında bir sebeple karısını boşayan onu zinaya itmiş olur. Boşanmış bir kadınla evlenen de zina etmiş sayılır.